Karatekin Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekan Yardımcısı Sayın Çolpan Mücahit Küçük hocama söz vermek istiyorum. Buyurun hocam.
Merhaba, teşekkür ederim. Bu taraftayım. Öncelikle bütün katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Az önce bütün hocalarımızın belirttiği üzere temel olarak belirli problemler var elbette ki. Eğitim sistemi başta olmak üzere. Beraberinde çoktan seçmeli sınavların getirmiş olduğu düşünce kısırlığına yol açan e, faktörler. Bunun yanı sıra teknolojik gelişimlerin etkisiyle beraber özellikle sosyal medya jargonunun gençler arasında fazlasıyla yaygınlaşması, gençlerin çoğunlukla kendilerini en kısa şekilde ifade etmeye çalışması sebebiyle öğrencilerimizin de ifade etmede belirli sorunlar yaşadıklarını görüyoruz. Ve sonuç itibariyle elbette ki hem okuma alışkanlığının geliştirilmesi, hem beraberinde sözlü ve yazılı olarak öğrencilerimizin kendilerini ifade edebilmeleri için müfredatta belirli değişiklikler ya da e, belirli konuların içeriklerinin arttırılması, ağırlaştırılması düşünülebilecektir. Öncelikli olarak Türk dili derslerinin saatinin arttırılması ve sadece hukuk fakültelerine yönelik bir müfredatla başlanması söz konusu olabilecektir. Bunun yanı sıra araştırma metodları derslerinin zorunlu hale getirilmesi, çatışma çözümlerine ilişkin derslere ağırlık verilmesi, beraberinde özellikle usul derslerine ilişkin olarak uygulamaya yönelik e, belirli içeriklerin hazırlanması, özellikle adli yazışmalar dersleri gibi e, hukuk fakülteleri öğrencileri açısından fayda sağlayabilecek hususlar.